Memur ve memur emeklisi de aslında bu soruların yanıtını bekliyor diyebiliriz. Bilindiği gibi 1 Ocak tarihi itibariyle zamlar artık zamlı bir şekilde memurlara yatmış olacak. Peki yeni oranlar neler olacak? Ne kadar bir fark var? Bunu konuşacağız SGK uzmanı Ersin Konar'la birlikte. Hemen kendisine de soralım. Efendim şimdi 1 Ocak tarihi itibariyle zamlı tarifeye geçecek. Peki eski ve yeni rakamlar arasında ne kadar fark var?
Öncelikle biliyorsunuz emeklilerimiz Temmuz ayında %43 zam aldı. Yani Türkiye'de şu anda %43 zam Temmuz ayı itibariyle geçerli oldu. Ve Ocak ayı itibariyle artık emeklilerimizin yeni zam beklentisi oluştu. Ve bu rakamlar aşağı yukarı netleşti. Şimdi şöyle bir durum var. Aslında şu anki duruma göre baktığımızda emekli oranları, şurada tabloda birazdan göstereceğiz zaten. Memur ve memur emeklilerinin oranları aşağı yukarı netleşti. İşçi ve SSK Bağkur emeklilerinin maaşları da çalışanların da emeklileri de artık aşağı yukarı netleşmiş oldu. Şu çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çalışanlarımızı ve emeklilerimizi ezdirmeyeceğiz enflasyona dedi ve ona göre rakamlar açıklandı.
Hocam şöyle tabloyu göstermek gerekirse memur eski maaşı neydi, yeni maaş ne oldu?
Şimdi öncelikle şuna bakalım. Memur ve memur emeklisi toplamda Ocak ayı itibariyle 15.11 zam almış olacak. SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı ise 14.11 olarak güncelleniyor. İsterseniz bunları tek tek memurlarımıza göre endeksleyelim. Memur eski maaşı 9109 liraydı. 15.11 zamıyla 10.479 lira olacak. Memur emeklisinin eski maaşı 6.077 lirayken yeni maaşı 6.991 lira olacak. SSK 2000 öncesi eski maaş 4687 TL iken yeni maaşı 5375 TL olacak. Şuraya özellikle vurgu yapmak istiyorum. SSK 2000 öncesi demek, biliyorsunuz 4447 nolu yasa çıkmadan önce asgari ücretten prim de yatırsa çalışanlarımız maaşları yükseliyordu. Ama 4447 nolu yasadan sonra maaşlar düşmeye başladı ve 2000 öncesi 4687 TL ama 2000 sonrası asgari ücretten çalışıp emekli olan vatandaşlarımız şu andaki en düşük maaş olan 3500 TL civarı aylıkla devam ediyor. Onun için özellikle 2000 öncesi Türkiye'de çalışması olup emekli olanlardan bahsediyoruz. Devam edelim. Bağkur ve esnaf eski emeklileri 4197 TL iken 4787 TL'ye çıkacak. Genel müdür 4'ün biri, birin 4'ü eski maaşı 29.809 lirayken yeni maaşı 34.292 TL olacak. Lisanslı şube müdürü eski maaşı 15.484 TL iken yeni maaş 18.232 TL olacak.
Memur lisanslı eski maaşı 9.707 iken yeni maaşı 11.167 TL olacak. Öğretmen dördün biri, özür dilerim, birin dördü eski maaşı 12.276 TL iken şimdi Ocak ayı itibariyle 14.122 TL olacak. Kaymakam maaşı eski maaş 27.574 TL iken yeni maaşı Ocak ayı itibariyle 31.721 TL olacak. Polis memuru eski maaşı 13.747 TL iken yeni olarak 15.815 TL'ye yükselmiş olacak. Tabii ki bu sıralama devam ediyor. Uzman doktor birin dördü kademesiyle eski 18.853 TL iken yeni maaşı 21.688 TL olacak. Hemşire eski maaşı, yani Ocak'tan önceki maaşı 11.828 TL iken yeni maaşı 13.607 TL olacak. Teknisyenin eski maaşı 10.100 TL iken yeni maaşı 11.619 TL olacak. Profesör maaşı eski maaşı 25.984 TL, yuvarlamak gerekirse 26.000 TL. Yeni maaşı 29.890 lira, 30.000 lira civarı bir rakama çıkmış olacak. Bunun gibi burada eski maaş 25.000, özür dilerim, 15.311 lirayken 17.614 lira olarak devam edecek. Vaiz maaşı 12.752 TL iken yeni maaşı 14.670 TL olacak. Avukat için eski maaş 15.485 TL iken yeni maaş 17.814 TL olacak. Ama ve lakin biliyorsunuz Türkiye'de her 6 ayda, yani yılda 2 sefer zam alıyor memur emeklileri ve çalışanları, SSK ve Bağkur emeklileri. Bu rakamlar şu anda Ocak ayı itibariyle. 6. ayda tekrar bir daha güncelleme yapılacak ve bu rakamların aşağı yukarı %30 toplamında yükselmesini bekliyoruz.
Peki şimdi bu rakamlar memur ve memur emeklileri için geçerli. Peki enflasyonun özel sektöre yansıması ne olur?
Yani onda aşağı yukarı %10 puan civarı yükselmesi. Aslında şu %15'i biz şu anda %20 olarak hesaplıyoruz ama tabii resmi rakam şu anda %15.11 oranında ama biz bunun 18 ile 20 arasına çıkacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sosyal güvenlik uzmanı Ersin Konar'la memur ve memur emeklilerinin 1 Ocak tarihi itibariyle alacakları zamları konuştuk diyelim ve sözü Ankara'dan yeniden stüdyoya bırakalım. Rica ederim. Görüşmek üzere. Çok